Satranç Oyunları kanalından herkese merhaba. Sizleri 1959 yılı Bled turnuvasına götürüyorum. Beyazlarda Mikhail Tal, siyahlarda ise Vasily Smyslov. Hazırsanız oyuna başlayalım. Tal oyuna E4 hamlesiyle başlıyor. Merkeze piyon yerleştirdi. Filin ve vezirin çaprazını açıyor. C6, Karokan savunması, D5 sürüşünü destekliyor. D3, E4'ü koruyor. Koyu renkli filin gelişmesine izin veriyor ama açık renkli fili piyon zincirinin ardında sıkışık halde bırakıyor. D5, E4 piyonla hücum ediyor. At D2, E4'ü destekledi. E5, merkeze piyon yerleştirdi. Filin ve vezirin çaprazını açıyor. At G F3, E5'e saldırıyor. At D7, E5'i korudu. D4, alan mücadelesi için merkez E5 piyonuna saldırıyor. D alır E4, gerilimi sonlandırdı. At alır E4, E alır D4, vezir alır D4. Piyon alarak vezirini geliştirdi. G7'ye baskı oluşturuyor. At G F6, atını gelişi vezirin G7'ye bakışını engelledi. Fil G5, F6 atını açmaz alıyor. Fil E7, açmazdan çıktı ve roku hazırladı. Uzun rok, şah güvenliğini sağlarken kalesini açık D dikeyinden oyuna sokuyor. Kısa rok, şah güvenliğini sağlıyor. At D6, at D6 karesine yerleşti. Kritik karelere baskı oluşturuyor. Vezir A5, vezir gelişti, A2 piyonunu kazanmak istiyor. Fil C4, kaleler arasındaki bağlantıyı kurarken A2'yi korudu. B5, vezir kanadından alan kazandı ve fili istedi. Ters tarafa roklar atıldı. Smyslov hızlıca şaha ulaşmak istiyor. Fil D2, veziri istedi. Vezir A6, vezir tehditten çıktı. Tal'in fili istek altında. Mikhail Tal oyuna at F5 hamlesiyle devam ediyor. Tal de Smyslov'un filini istedi. Fil D8, fil tehditten çıkıyor. Ve Tal'den mükemmel bir FilFedası geliyor. Vezir H4 çift ünlem. Tal filini feda etti. B alır C4. Smyslov alet öne geçiyor. Vezir G5. Vezir alır G7. Bir hamlede mat istedi. At H5. Çift ünlem. G7'den matı tuttu. Atını feda etti ve veziri istiyor. At H6 şah. G dikeyinde açmaz olduğu için at alınamaz. Şah H8 zorunlu. Vezir alır H5. Atı alıyor. Materyal dengesi sağlandı. Burada Smyslov G alır H6 ile devam ederse fil C3 şah. F6 filin çaprazını kapattığında vezir alır H6. Örnek bir devam yolu olarak kale G8, at G5.
Vezir alır H7 mat istiyor. Bu konumda at alınamaz. Piyon açmaz da. Mat ağından kurtulmanın tek yolu kale alır G5. Vezir alır G5. Piyon yine açmaz da. Vezir alamaz. Kaldığımız yerden oyuna devam edelim. Vezir alır H5. Smyslov oyuna vezir alır A2 hamlesiyle devam ediyor. Vezir A1 ile bir hamlede mat istedi. Fil C3. Fili uzun çapraza yerleştirdi. Şahın D2 karesinde yer açtı. G7 piyonuna baskı oluşturuyor. Bu konumda Smyslov fil C7 ya da fil F6 hamlesiyle oyuna devam etseydi oyun dengede kalacaktı. Ve Smyslov'dan oyunu kaybeden hamle geliyor. At F6. Veziri istedi. İlk bakışta problem yokmuş gibi gözüküyor. Atını gelişti, filin çaprazını açtı. Tempo ile veziri isteyerek geliyor. Tal bu konumda vezir E5 ile devam etseydi ya da at alır F7 ile oyun dengede devam edecekti. Ve Tal'den mükemmel bir VezirFedası geliyor. Vezir alır F7 çift ünlem. Kale alır F7 ile vezir alınırsa kale alır D8'den sonra oyun mata gider. Smyslov vezir A1 hamlesiyle şah çekiyor. Şah D2. Smyslov D1'deki kalenin D8'e bakışını engelledi. Şimdi vezir alıyor. Kale alır F7. At alır F7 şah. Şah çekerek kaleyi aldı. Şah G8. Kale alır A1 ile Tal vezir alıyor. Şah alır F7. Atı aldı. At E5 şah. Çatal atıyor. Şah E6. Atı istedi. At alır C6. Şah çekerek fili kazanmak istiyor ve A7'deki piyonu da alabilir. At E4 şah. Şah E3. Atı istedi. Fil B6 şah. Tal atı alırsa fil B7 hamlesi var. Atı açmaz alır. Smyslov da Tal'in atını alırdı. Smyslov fil B6 hamlesiyle hem filini tehditten çıkardı hem de A7'deki piyonu korudu. Tal fil D4 hamlesiyle rakip filin çaprazını kapatıyor ve Smyslov oyunu terk ediyor. Tal kalite ve bir piyon önde. Taşları da daha aktif. Smyslov'un yapabileceği bir şey yok. Bu yüzden oyunu terk etti. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.